Kadir Ezildi'nin nişanı neden bozuldu? Ünlü fenomen açıklama yaptı.
Yorucu, yoğun ve kötü bir gündü. Hastalık da üstüne bir yandan geldi.
Nişanlısı Gamze Türkmen ile evlenmesi beklenen Kadir Ezildi'den sevenlerini üzen bir haber sosyal medyada duyuldu. Kısa sürede yayılan bu haber sonrası ikiliyi sevenler ayaklandı. Maalesef Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen çifti ayrılıyordu. Sebebi ise herkesi şaşırttı. Şaşalı törenleriyle nişanlanan Kadir Ezildi çifti adından sıkça söz ettirmişti. Hem isteme olsun hem de nişan törenleri olsun dikkatleri çekmişti. Çiftin Erzurum'da ve İstanbul'da ayrı ayrı nişanları gösterişli olunca maalesef nazar değmesi de kaçınılmaz oldu. Kadir Ezildi nişan sonrası sosyal medya takipçileri tarafından maalesef çirkin eleştirilere maruz kalmıştı. Sevenleri ona Gamze Türkmen'i layık görmemiş ve bu konuda onu uyarmışlardı. Kadir Ezildi de nişanlısını savunmuş, o her şeyin en iyisine layık demişti. Çocukluktan yaşadığı travma ve üzüntülerine en iyi merhem Gamze'nin olacağını söyleyen ünlü fenomen Gamze ile yollarını ayırdı. Herkesin işine koşan ve bütün ailede çok sevilen Kadir Ezildi'ye sevenleri Gamze Türkmen'i şöyle uygun görmemişti. Temizliği ve titizliğiyle tanınan ve böyle fenomen olan Kadir Ezildi, çalışma temposuyla görenleri kendisine hayran bırakıyordu. Tabii ki böyle çalışkan birinin de eşi olmak hiç de kolay değildi. Zoru başaran ve kendisinin Kadir Ezildi'ye sırılsıklam aşık eden Gamze Türkmen, yaman bir kadın diye adından sıkça söz ettirmişti. Ama maalesef çifte nazar değdi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bir akrabası tarafından Gamze'nin açık görüntülerini ifşa eden dostu, Söylemezsem Olmaz programıyla da sosyal medyanın avucuna düşürmüştü. Kadir Ezildi'nin nişanlısına sahip çıkmasıyla kısa sürede ortadan kaldırılan o görüntüler için Söylemezsem Olmaz sunucuları Kadir Ezildi çiftinden özür dilemişti. Ama hem kötü yorumları hem de üzerine böylesine bir paylaşımı kaldıramayan Gamze Türkmen maalesef psikolojisi bozulduğu için nişanı attı. Daha biz nişanlıyken bunları yapanlar evlendikten sonra neler yaparlar diyerek Kadir Ezildi ile yollarını ayırdı. Duyanları üzen bu haber kısa sürede gündeme oturdu. Bizler çift için haklarında hayırlısını dilerken sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Gamze Türkmen bu konuda haklı mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın.